Şimdi bugün Mehtap'ın doğum günüydü. Mehtap doğum günü kızı olarak sabah tam bu doğum günü kızı gibi beni niye gemiye götürmüyorsunuz, ben niye gemiye gidemiyorum, ben niye gezemiyorum <laughs> diye çocuk gibi efendim istedi o gemiye binmeyi. O gemiye binemedi. O binemediği gemide ne oldu biliyor musunuz? Öyle büyük bir sürpriz oldu ki bütün ev ahalisi şaşıracak. Ev ahalisi, bırakın izleyicileri.
Allah.
Hadi hep beraber bakalım.
Ne olmuş?
Sence hayatının geri kalan kısmını benimle beraber devam ettirmeye, iyi günde kötü günde benim yanımda ve arkamda olmama bir karar verebilir misin şu anda?
<laughs> İnanamıyorum şu anda. Sen gerçekten bana ait hissediyorsun kendini. Ve ben de sana ait hissediyorum kendimi. <laughs> Hayatını benimle paylaşmayı istediğine şu an inanamıyorum. Ben bundan dolayı hep şüpheliydim.
Bundan dolayı şüpheliydim.
Evet.
Sence bu şüpheleri kafandan şöyle küçük bir şeyler silebilir misin?
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Şişenin içinden ne çıktı?
Şişenin içinden
<laughs>
<laughs> tek taş çıktı. İnanamıyorum.
Demek ki daha fazla balık tutmak lazımmış burada. <laughs>
İnanamıyorum. Ben de sadece boş bir şişe diye çok üzülmüştüm.
Evet, çok boş bir şişe.
Ama bizim hayatımızda boş şeylerin olmadığını <laughs> bir kere daha ispat ettin.
Sadece şöyle bir şey çıktı.
Efendim sizi tebrik edebilir miyiz? Nerede tek taş?
Bu hafta birinciler.
Onda.
Niye?
Melis olsaydı şimdi.
Çözmeyelim diye.
Sürpriz diye mi takmadın?
Evet.
Artık tebrik ediyoruz Tankut'cum. Bu bir söz mü? Peki.
Sadece bir soruydu. Hayatının geri kalan kısmını benimle beraber geçirmek ister misin diye bir soruydu.
Evlilik teklifi işte.
Tabii.
Evlilik teklifi.
Çok güzel.
Çok güzel, tebrik ediyoruz. Peki, bu konuda yorumlar alabilir miyiz?
Sağ ol.
Mutlu musun Dani? Bekliyor muydun?
Beklemiyordum.
Bir de Mehtap'ı düşün aranızda o sırada.
<laughs> Allah korusun.
<laughs> Gemiye binmek istiyordu ya.
Mehtap'ı şu an gerçekten düşünecek ne vaktim var ne de isteğim. Ben bütün bu olanlar için çok mutluyum. Tankut'u tanıdığım için çok mutluyum.
Peki, hayatının geri kalanını gerçekten onunla geçirmek istiyor musun?
Evet.
Tebrik ediyoruz. Neden olmasın? Önemli olan niyet.
Hep yanımda kalmasını gerçekten çok istiyorum ömrüm boyunca.
Çok sevindim. Yorum olan var mı kızlar evinden?
Hadi inşallah mutlu olurlar.
Hayatta inanmam.
Buyur.
Allah Allah.
Hayatta inanmam.
Mehtap'ın klasik yorumları zaten.
Hayır hayır, hayatta inanmam.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen bu evlilik teklifini kabul ettin mi?
Yani.
Yüzük parmağında yok, tamam, sürpriz için Tankut'ta da kabul ettin mi? Tamam, Tankut'la geçirmek istiyorsun da.
Hayır, etmedim.
Niye?
Henüz çünkü benim için erken.
Allah Allah. Ne yapacaksın şimdi?
Yani ben demiştim.
Biraz daha düşünmem gerekiyor.
Vay Naz, kız Naz doğru söylüyorsun kız.
Neler belirleyici olacak? Neler? Ne dedin Ado?
Kız evi naz evi, helal. Biraz naza çek, hemen evet deme.
Adnan'a bak. Adnan keşke kız evinde olsaydın. <laughs> Ya peki bir şey söyleyeceğim. Tankut bu sende hayal kırıklığı yarattı mı Dani'nin bu tereddütü?
Seda Hanım, şöyle, yani her evlilik teklif eden damat adayı böyle bir teklifin karşılığında evet duymadığı müddetçe bir hayal kırıklığı getirir ki bana da getirdi.
Tabii.
Ama Dani'nin kararlarına saygım var. Çünkü vermiş olduğu sebepler aslında çok mantıklı sebepler. Gerçekten biz burada her ne kadar birbirimizi 7 aydır, 8 aydır tanımış olsak da haftanın belirli saatlerinde görüşüp bir ömür geçirme kararını almak o kadar kolay bir karar değil. Kaldı ki benim oğlumu zaten daha tanımıyor.
Evet.
O zaten en büyük unsurlardan biri.
Peki Dani neydi o sebepler Tankut'a saydın?
Evet, henüz birbirimizin hayatına birdenbire dahil olmak için erken. Tankut'un bir oğlu var. Tankut'un San Francisco'da bir hayatı var. Ben onlara ayak uydurabilecek miyim? Orada olmak istiyor muyum gerçekten? Benim ailemle yan yana geldiğinde Tankut ne olacak? Bunlar düşünülmesi gereken şeyler.
Nedir biliyor musun bunlar? Bunlar sen plan, hayat nedir? Sen plan yaparken yaşanan şeylerdir.
Evet.
Aslında ben olsam, ben öyleyimdir. Severim. San Francisco'da mı yaşayacağız 6 ay? 6 ay Türkiye'de mi? Çocuk böyle mi? Beni sevecek mi? Sevdirmem mi lazım? Benle mi oturması lazım? Ve bunlar oluşur. Diyorum ya, gelecek vaat edilmez, inşa edilir.
Tankut abi ve Dani'nin ortak olarak söyledikleri bir söz var. Hatta o konuda zaman içerisinde Tankut abiye katılmıştım, onu hatırlatacağım. Tankut abi bu evde şu hareketi yapan adamdı.
Evet, kesişen kümeler ortadaki yer.
Onun hayatı benim hayatım ama ortada kesişen bizim hayatımız. Yani Tankut abinin San Francisco'da bir hayatı olabilir. Dani'nin başka bir hayatı olabilir. Ama birlikte kuracakları hayat başka. Bence bunu da bir tekrar düşün Dani.
Ben şapkamı alır giderim. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere
Şapkasız çıkmayın. İyi
Haydi
Seda Hanım.
akşamlar, hoşça kalın.
hoşça kalın.
Şapkamı alır giderim.
Dani ile Tankut'u tekrar burada tebrik ediyorum. Onları öyle görünce çok mutlu oldum. Zamanı da gelmişti yani bayağı oldu ilişkileri. Valla gerçekten çok mutlu oldum. İnşallah mutlu olurlar. İnşallah hep böyle devam eder kavga, gürültü olmadan.
Bal gibi de bu kız bu adamla evlenmek istemiyor. Bir şey söyleyeyim mi? Kıvırıyor. Değil bu finali garantiye aldı senin dediğin gibi ikinci sezonu bile istiyor.
Sezon, direkt ikinci sezon.
İkinci sezonu çağrılmazsa kalacak.
Bir şey söyleyeceğim. Hani çiftler devam edebilir. Çiftin hani Tankut'la Dani'nin ilişkisi bayağı uzun sürüyor. Yani tanışma yolu bayağı uzun sürmüştü. Bu sefer diyecekler ki bunların evliliği daha uzun sürecek. Tankut dedi ki biz strateji yapalım. Ben evlenme teklif edeyim. Sen hayır de, ikinci sezonu garantileyelim. Niye olmasın? Bu yerde her şey düşünebiliyor. Ben de bunu düşünebilirim yani. Gayet normal.
İkinci sezonu bile hesaba katacak kadar.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.